Patlıcanımız var arkadaşlar. Domates sosumuz var. Biberimiz var. Patlıcan musakka gibi bir şey yapacağım. Görüşmek üzere. Kızartacağım arkadaşlar. Görüşürüz. iki yemek kaşığı ze-, ze-, ayçiçek yağı koyduk. Patlıcanlarımızın teker teker süzdüğümüz şeyden pat-, patlıcanlarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Evde ne varsa onu yaptım arkadaşlar açıkçası. Domates vardı, biber vardı. Onları kızartıp üstüne azıcık da kavurma var. Onu da koyup sosla birlikte yapacağız.